İki takıma da başarılar diliyoruz ve zorlu doksan dakika başlıyor. Diyor, onu boşalttığı alana Colman giriyor. Serkan da geliyor sağ kanattan. Selçuk ceza alanında Gustavo Colman, sert orta, kafa vuruşu korner Erhan.
Çok çok önemli bir çok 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 iyi kesti Colman.
Umut'tan önce kritik bir müdahale Erhan Güven'den. Dört oyuncuyla geliyor Trabzonspor. Umut da geldi ceza alanına. Serkan sol kanada Alanzinho. Ceza alanında pas, vuruş Ömer. Colman vuruyor, Ömer kurtarıyor. Müthiş bir kurtarış.
Bir de offside verdi orada. Ee,
Bu arada yardımcı hakem Serkan Gencerler'in de bayrağı havada.
müthiş bir kontrataktı. Yani yedi kişi.
Yani offside da offside mı?
Hayır, o şeyde şey,
Bir kez daha izleyebilirsek. Ertuğrul'dan topu Umut Bulut. Pas Colman'a. Colman Burak'a bırakamadı ama şimdi topu indiriyor Burak. Ceza alanında Ömer. Atak sürecek. Müdahale Orhan. İşte bakın Gustavo Colman. Burak dokunamıyor topa. Ömer. Burak'ın darbesi. Serkan'ın ortası. Kafayla aşıran Burak. Solda Alanzinho. Selçuk ve Umut ceza alanında Alanzinho Erhan'ı geçti. Alanzinho, Ömer. Kritik bir müdahale ve Ömer'de kaldı top. Ömer Çatkıç.
bunlar son derece tehlikeli ataklar ama sonunu getiremiyorlar.
Bu arada son derece renkli pankartlar var. Farozluların bulunduğu Antalyaspor Kalesi'nin arkasındaki bölümde. Colman. Yalçın sağ kanada. Tita orta şansı. Yaptı ortayı. Yalçın yükseliyor. Onur elinden kaçırıyor ve Serkan.
Veren de Ertuğrul.
Orta sahada
Yani o müthiş dinamo gibi her bölgede pres yapıyor. Hani oyunda görünmüyor gibi gözüküyor ama çok önemli bir görev üstleniyor.
Onur topu bloke etmeye çalışınca kaçırıyor elinden. Boşluk var. Zituni çok çabuk geliyor. Ve Ömer. Faul. Burak'ın yaptığı hareket Ömer'e. İşte bakın Ömer kontrol ettiği anda Burak faul yapıyor. Ve değişik bir açıdan bir kez daha izleme imkanı buluyorsunuz. Az önceki pozisyonu. Tribünlerde müthiş görüntüler var. Konfetiler, bayraklar. Bir renk cümbüşü adeta. İşte işin keyfi de bu zaten.
Evet.
Eğlenceli yanı.
İşte
Yalnız kalınca rahat rahat geldi Antalyaspor.
şimdi Burak. Ortada Umut boş. Umut topu aldı. Ortada Teofilo. Sağ kanada dönüyor. Gelen ve sert vuran Alanzinho. Alanzinho ve topu ağlara gidiyor. altmış altıncı dakika. Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. Gol Alanzinho. Ziraat Türkiye Kupası'nda Alanzinho'nun kaydettiği ikinci gol ve Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor. Büyük sevinç var tribünlerde. İşte bakın. Burak'tan Umut'a, ondan Teofilo'ya, ondan sağ kanada Alanzinho. Ömer topa müdahale edemiyor ve bir sıfır.
Çok sert vurdu.
Bu arada Antalyaspor'da da Mehmet Özdilek oyuncu değişikliğine gidiyor. Bu gol sonrasında Veysel Cihan az sonra oyuna girecek. Her iki takımda birer oyuncu. Topun gerisinde Tita var. Orta ceza alanına Batak indiriyor. Necati vurdu, dışarı gitti top. Necati Ateş iyi takip etti ama çeviremedi topu. Top dışarı gitti. İşte bakın, iyi takip ediyor Necati. Volesi, top kalenin arkasında. Batak'ın indirdiği top ve Necati'nin vuruşu. Oraya gitti. Kolman sokuluyor. Teofilo dönüp ortalayabilecek mi? Ortasını yaptı. Kolman yerde, Hüseyin Göçek kalk diyor. Hüseyin Göçek kalk diyor, oyun sürüyor. Şimdi sorumluluk almaya başladı, üstlendi.
Bak son derece düşmüştü oyundan. Onun değişikliği aldı.
Orta alanda şimdi üç oyuncu. Evet. Biraz önceki işte orta. Kolman'ın yerde kaldığı an. Teofilo Gutierrez. Kolman. Devam. Alanzinho. Alanzinho sokuluyor. Alanzinho. Alanzinho Ömer. Alanzinho, Alanzinho, Alanzinho.
Ma- tren gibi gidiyor.
Trabzonspor baskısını giderek artırıyor Brezilyalı oyuncunun önderliğinde. Sol kanattan Gustavo Colman köşe vuruşunu kullanacak. Siz biraz önceki güzel vuruşu ve güzel kurtarışı izlerken orta ceza alanına Yedinak. Sağ kanatta Engin. Karşısında Korhan. Engin, Korhan. Yardımına gelen Yedinak. Selçuk, Alanzinho. Solda Colman. Sağda Engin. Engin topu aldı. Ofsaytı bozan Orhan. Engin Korhan'ı geçti. Sokuluyor. Pas güzel. Umut ve top ağlarda.
Offside, offside.
Offside. Offside. Teofilo dokunmasa belki de top ağlara gidecek.
Belki de gol oluyor. Tabii.
O dokununca offside oldu. Ama top içeri mi gidiyordu, dışarı mı?
Evet, bir bakalım ona.
İşte bakın. Umut vuruyor.
Yok, dışarı gidiyor.
Dışarı gidiyor.
Dışarı gidiyor.
Offside.
Evet.
Teofilo.
Ş-
Yedinak, Ertuğrul. Colman baskı yaptı. Colman sokuluyor. Gustavo Colman pası güzel. Umut Bulut vuruş ve top ağlarda gol. Umut Bulut atıyor, iki sıfır oldu. seksen yedinci dakika Umut'un golü, Trabzonspor farkı ikiye çıkarıyor.
Evet. Çok çok zor bir golü attı.
Bir anlık konsantrasyon eksikliği, fırsatçılığı Gustavo Colman'ın.
Evet. Evet. Bu arada da çok methettiğimizde Ertuğrul'un bir hatası oldu bu tabii.
Umut Bulut altıncı golünü atıyor Ziraat Türkiye Kupası'nda. Sevgili izleyiciler, gol krallığında Tokatspor'dan Arif Çoban ilk sırada hala yedi golle. İşte Umut'un golü, Trabzonspor farkı ikiye çıkarıyor. Dakika seksen yedi. Bir performans düşüklüğü söz konusuydu Umut'ta.
Evet.
Son bir iki maçtır ve buna da son vermiş oldu. İşte değişik bir açıdan Umut'un attığı gol. Trabzonspor'un Bordo Mavili ekibin ikinci golü. Maçın hakemi Hüseyin Göçek. Siz ilk golü izlerken Trabzonsporlu ve Antalyasporlu oyuncuların yanında Yalçın yerde. Gözler Hüseyin Göçek'te. Şu anda yardımcılarıyla konuşuyor. Ve dördüncü hakem Çağatay Şahan'la.
Evet.
Hüseyin Göçek
İkisini de kırmızı kart mı çıkaracak, öyle bir şey hissettim ben ama.
Yalçın'ın yanına gitti. Sağlık görevlileri ve sedye görevlilerini istiyor. İşte bakın şurada Yalçın, Engin. Bakın iki oyuncu arasındaki itişme, birbirlerine müdahale ediyorlar.
İşte şartlar ne oldu? Engin'in işte yine yapmaması, yani şu var, o kadar iyi oynamışsın.
Engin'i çağırdı yanına Hüseyin Göçek.
Tabii doğru.
Kırmızı kart Engin'e. Kırmızı kart Yalçın'a. Evet, Yalçın'a kırmızı kart. Engin'e kırmızı kart. İkisini de oyun dışında bırakıyor Hüseyin Göçek.
Evet.
Topsuz alan Hüseyin Göçek bazen tartışılıyor ama hep önemli maçlarda da o var.
Evet.
İsviçreli mentörü var onu izleyen.
Doğru.
Üst kademelere yükselebilecek bir hakemimiz ve doksan dakikayı bitiriyor Hüseyin Göçek. Trabzonspor ikinci maç öncesinde önemli bir avantajı iki golle elde ediyor.
Tabii çok önemli.
Alanzinho ve Umut'un golleri.